Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sekiz bal polo oynuyoruz. Bir bilardo oyunu budur bu. Var ya, beş tane videomu yedi. Size yemin ediyorum beş tane videomu yedi. Bu oyun beş tane videomu yedi. Hepsi de yirmi yirmi beş dakikalıktı. Kaç saatten beri uğraşıyorum bu video için. İnşallah beğenir, abone olursunuz. <clears throat> Bakın ıstakalarımıza en iyisi yani bu oluyor. İlk başta çıkan şey nasıl oluyor arkadaşım diye sorarsanız, oluyor, yapacak bir şey yok yani, bir de parayla aldıklarımız. Ama ben bu parayla aldım, ben üçkağıtçıyım. Üçkağıtçıyım ben. Bak onu ben alırım. Tamam mı? Onu ben şöyle bir alayım. Sonra evet, yeşil top da bize geldi. İyi oldu gelmesi. Al bu da girsin. Al bu da sana. Aferin bana. <clears throat> Of, sesim çok kötü oldu ya. Bu girer mi lan? Girmez bence o. Bence hiç boşuna ümitlenmeyelim. Bu da girmez. Evet, girmedi. Sıra onda şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı onun taşı. on beş, on üç, on iki, on bir, on dokuz, on, on bir, dokuz benim taşım. on bir benim taşım, niye bağırıyorum burada? Ops yazacağım bak. Adam kadın tekrar ops dedi. Ben de video çekerken ona ops dedim. Ops. Ne derler lan ops diye. Sokma onu. Atama, atama, atama. Önüne ışın koyuyorum. Bam bam. Kırmızı noktaya dokunma. Evet, iki. O top girmedi. Girmedi, girmedi. O top girmedi demedim mi? Demedim mi? Demedim mi? Demedim mi? Dang dang dang. Dang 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 dang. Good game, güzel oyun, aferin. Daha demin var ya, bir görecektiniz. Dedim ki ee, girmez bu dedim. Aha buradaydı top. Ben de buradaydım. Bu topa bir çaktım. Şöyle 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 oldu mu? Öyle bir şey oldu. Sonra şu deliğe bir girmiş. Mal mısın lan gerizekalı? Ne yapıyorsun lan sen benimle dalga mı geçiyorsun?
O da girer mi lan? Vay yavrum vay. O top girmez. Girer mi? Girer mi? Girmedi ya. Girmedi. Neden girmedi ya? Niye girmiyorsun arkadaşım? Neden girmiyorsun? Öf. <clears throat> Sesim kötü. Biraz değişik oldu sesim ya. Niyeyse böyle oldu, özür dilerim. Onun için sizden... Aha girmedi. Mal atamadı mal. Gerizekalı. Mal. on iki kaldı. Aa, on iki de burada mı lan? Allah kahretsin. Daha deminki bir şans olur mu? Olmayacak böyle dedim ya. Abi bu ne? Aa, burada on bir, on birim varmış benim. Niye görmedim ya? Lan sus, kendine gelince şey yapıyor. Ops derim bak sana. <clears throat> Sesim bir kötüleşti ya. Sinir oluyorum ya. Eşleştirmeleri görüntüle. Eskiden şunu çok yapardım. Kim kimi seviyor? İsmini yazardım. Annemin ismini yazardım. Yüzde kaç çıkardı? elli. Lan kurt deyip durma, ağzına tüküreceğim bak. Al. Al abi, vallahi bende cenabetlik var bak. Yemin ederim böyle olmaz ya. Ayıp denen bir şey var ya. Ayıp denen bir şey var. Ayıp. Ayıp. Atamazsan döverim. Evet attı. Aferin. Aferin sana. İki var mı? İki. Bakın bakın ben şunlardan alıyorum. Ona bunu alsam lan. Ha, burada parası yazıyor. Tamam. Sıra bende mi la? Atamalı. Vay sır. Vay sır. Biraz sert çeksene mal şunu. Istakayı biraz sert çeksene. Böyle vuracaksın. Böyle. Mal gibi atmayacaksın. Tamam mı? Evet. Şimdi siyah topu nasıl sokacağız? Hayırlı olsun. Kendi durma vallahi döveceğim ha seni. Bir girermiş. Gir gir gir. Girer. Girer girer. Girmedi ya. Girmiyor ya. Atamaz o gerizekalı onu. Attı. Attı vallahi attı. Attı. Öf. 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 Onu atamaz ama. Atar lan. Öf ya. Aman. Niye ben yeniliyorum?
Ayıp denen bir şey var ya. Al. Al. Good game diyeyim bari, yazık olmasın, çocuk ilk defa yeniyor ya. Good game. Bir daha yapalım ama yapmayacağım. Hadi bismillah, bayağı para kaybettik. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele çekelim. Kumara da besmele, kumara da besmele, kumara da besmele. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullan bakalım adam. Adam King Master Root. Evet. Ben bir malım. Ben bir malım. Bu da bitsin, videoyu bitireyim arkadaşlar, değil mi ya? Ama ne yakışıklıyım bak. Bak bak, bu benim çocukluk halim. Köyde ki halim. Hadi. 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 Niye hadi diyorum acaba ben ya? Mal kimin bir şeyim ya? Good game diyeyim de yazık olmaz. Attı mı lan? Attı mı? Ha, benden atmış. Geri zekalı. Sarı dokuz bende mi koçum? Sarı bir mi bende? Thanks, teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim. Türk'üm bak, Türk. Yabancı. Öf. Değerini bil. Bak. Topun durduğu yere nalet olsun. Nalet olsun böyle dünya. Nalet olsun böyle sevgi. Ben seni çok sevmiştim. Sen bana neden böyle yaptın? Dırırıt dırıt. Ben seni çok sevmiştim. Sen bana neden böyle yaptın? Aa, top yine bende. Sokmuş muyum lan? <laughs> Ah, girmeyecek o top. Girdi. Girdi. O top da girdi. Maşallah. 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 Ah, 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 ah. Ben bir davarım. Ben bir davarım. Ben bir... Şarkı söylemeyi seviyoruz da işte ses yok mübarek. Evet, hadi bakalım. Hadi. Yok yok, gerek yok. Ya da yine de alayım da şimdi. Artistliğe gerek yok. Dört kimin de anasını satayım. Bende dört mü vardı? Yedi de benim anasını satayım.
Girmedi. Good game tamam, good game yani sıkıntı yok kardeşim yani sıkıntı yok, ne işte bu, hadi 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 her şey göndereceğim sana, al. Al sana. Al sana. Oh, içimi boşalttım beyler. Bayanlar. Her yaştan çocuklar. Anam. Çok dertliyim. İçime bir videolarda boşaltıyorum. Ya ama olmaz ki. Siz ne çok bitti ya. Hayır bir şey yapıyorsunuz ya. Olmaz böyle ya. Ayıp denen bir şey var. Ben süremi görmemiştim. Ayıp ya, ayıp ya. Bu ben. Bak şu kız işte. Pislik. Şimdi hangi taş? Benim taşlar nerede? Allah rızası için söyleyin bana ya. Hmm. Mahmut Sami ile Kemal Akuta'nın doğum günü. Tamam arkadaşlarım ya, kutlarım ya, sıkıntı yok ya. Arkadaşlarım yani, yani sıkıntı yok kardeşim ya. Lan Facebook'umu da gördünüz. Bak gönderirim ha. Vallahi gönderirim ha. Yemin ederim gönderirim. Girdi çıktı lan. Girdi çıktı, öyle bir şey oldu orada. Evet. Aa, aa, harbi bende bir şeylik var. Vallahi bende bir şeycik var bak. Yemin ediyorum bende bir şeycik var bak. Böyle olmaz ya. Gerçekten olmaz ya. on üçü var, on biri var, on ikisi var, dokuzu var. Adamım. Adamım benim. Ya keşke mesaj atma olsa da şuradan mal mal şeyler yazabilsem. Good game. Atayım mı lan? Atayım mı lan şimdi? Atayım mı? Girer mi? Ya beyaz topu niye sokuyorsun ya? Ya beyaz topu niye sokuyorsun? Hayır anlamıyorum, beyaz topu niye sokuyorsun ya? Abi her attığında beyaz top mu sokulur ya? Hayır kardeşim atamazsın. Ya bir kere de seninki beyaz deliğe girsin. Evet. Adam var ya zemzemle yıkanmış. Zemzemle yıkanmış. Bak ya. Vallahi zemzemle yıkanmış ya.
İkisinde de yenilir mi ya? Neyse bugünlük bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar, iyi günler, iyi sabahlar, her şeyler. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. İstekleriniz varsa yorumda atmayı unutmayın. Video şu an iyi çekemiyorum. Ondan dolayı herkese iyi günler, iyi akşamlar, iyi şeyler. Görüşürüz.